Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caliorin. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, öncelikle günaydın. <laughs> Öncelikle günaydın ve e, merhabalar. Ee, yeni uyandım. İşe gideceğim. Saat yedi kırk. <laughs> Birazdan çıkacağım. Ama videoyu yapmadan da çıkmak istemedim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, bugün itibariyle, hatta dün itibariyle e, Valorant'ın Arcane iki nokta sıfır seti gösterildi. E, showcase'i yayınlandı. E, dediğim gibi eldiven <laughs> yıldırımlı falan filan açılabilen kocaman güzel bir eldiven olmuş. Aynı şekil e, ortasında bir Hextech taşı var. Tamam, Vi'nin Arcane'de kullandığı eldiveni tasarlayıp yapmışlar. Daha böyle renkli, o cevher yeri daha böyle renkli, daha güzel olmuş. Ee, Vandal'da yine tahmin ettiğimiz gibi ön tarafı kılçık, alt tarafı Sihirpunk'ın benzetmesi olmuş. Arka tarafındaki o mavi görsel, mavi yer ise daha çok Asil'i andırdı bana. Bilmiyorum nasıl e, beğenecek misiniz ama daha çok Asil'i andırdı bana. Yani tahmin olarak üç skin'i birleştirip Ejder'dir, Cart'tır, Curt'tur. Hatta kılçık tarafı Ejder'e benziyor böyle. <laughs> Cart'tır, Curt'tur çok tatlı bir şey çıkarmışlar. E, vuruş animasyonlarından da vuruş animasyonu biraz ben garip buldum. E, tatlı, sesi falan tatlı ama niye maymun özürlüye benziyor? Maymun bombası e, daha hani böyle bir maymun vardı Arcane'de, şey çarpıyordu. E, neydi o, zilleri vuruyordu birbirine. Hani o maymunu animasyona koyuyorsunuz. Bak o, o maymun benim bu arada. Benim, bana maymun derler hep. Beni animasyona koydun. Beni niye özürlü yaptın Riot Games? Ben niye özürlü gibi duruyorum animasyonda ya? Neyse. E, <laughs> bitiriş animasyonunda etrafa renklere saçılıp kalması da çok şık bir hani, e, şey olmuş. Gayet güzel bir kostüm. Büyük ihtimal sekiz bin yüz falan olur herhalde bu. E, set ama bu göreceğiz. Hep beraber göreceğiz zaten. Bunun dışında oyuncu kartlarında nasıl kazanabileceğiniz ortaya çıktı arkadaşlar. E, tam tahmin ettiğim gibi Twitch Drop'la beraber e, on altı yirmi üç Kasım arası, ay Kasım'dayız değil mi? <laughs> Hani Kasım, Kasım arası al- alabileceksiniz. Ee, yani yarım saat izleyince Vi'nin oyuncu kartını kazanıyorsunuz. Ee, bir saat izleyince de Jinx'in oyuncu kartını kazanıyorsunuz. Ee, bunun dışında bir haber yok arkadaşlar. Ama Arcane iki sıfırın bundle'ının trailerı içinde açıkçası burada güzel şık yapmışlar. Bayağı tatlı olmuş. Ee, sabah sabah işe gitmeden yapmaya değer diye düşünüyorum. Yani. Yaptık. O zaman ben kaçayım arkadaşlar, işe gideyim. Ee, siz de videoyu izlersiniz. Ee, mümkün elimden gelince daha çok video için de çabalıyorum. Çok güzel yakında bir seri de gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.